Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık pamuk gibi maya kullanmadan poğaça hazırlayacağız. Yapımı çok kolay, 10 dakika içinde hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık şöyle 4 yemek kaşığı dolusu yoğurdu uygun bir karıştırma kabına aldım. Üzerine 2 adet yumurta kırdım. Yumurtanın bir tanesinin sarısını da üzerine sürmek için ayırıyorum. Yarım su bardağı zeytinyağı veya ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı tuz ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık 2,5 su bardağı un ekledim. Unu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. 2 paket kabartma tozu ekledim. Karıştırıyorum. Önce kaşıkla biraz toparlıyorum. Daha sonra gerekirse biraz daha un ekleyebilirsiniz ama katı kıvamda değil de çok yumuşak bir hamur elde edelim. Evet, gördüğünüz gibi çok yumuşak, yapışkan bir hamur elde ettim. Elinizi yağlayarak yoğurunuz. Çok fazla da un eklemeyiniz. Yaklaşık 2,5 veya 3 su bardağı un kullanabilirsiniz. Un miktarı değişiyor dediğim gibi. Bakınız, çok yumuşak bir hamur. İçine peynirli maydanozlu bir iç malzeme hazırladım. Yeteri miktarda hamurun ortasına bırakıp elimde yuvarlayarak şeklini veriyorum. Siz dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz.
Evet, mandalina büyüklüğünde koparmış olduğum parçaların içine peynirli iç malzemeden ekleyerek gösterdiğim şekilde kapatıyorum. Evet, hepsini hazırladık. Şimdi artık üzerine ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını süreceğiz. Yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı da süt ekleyebilirsiniz veya bir çay kaşığı kadar zeytinyağı ekleyebilirsiniz. O şekilde yumurta sarılarını sürdükten sonra çatalla gösterdiğim şekilde iz bırakıyoruz. Böyle Karaköy poğaçası formunda bir desen veriyorum. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derece altı üstü ısınmış fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi dakikalar içinde hazırlayabileceğiniz mayasız, hiç beklemeden yumuşacık pamuk gibi poğaçalarınız hazır. Şöyle böleyim, göstereyim. İçi de dolu dolu peynirli nefis bir lezzet ortaya çıktı. İster sahurda ister kahvaltıda afiyetle yiyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videom faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsınız. Ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.